Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Ice Scream 7 oynayacağız. Play diyoruz. Easy oynayalım. Hemen bir parçalar toplayalım. Geçelim şunu. Evet. Hemen bir şeyler toplayalım. Dan. Yuvarlak geldi. Yuvarlağı da buraya yerleştireceğiz. Yerleştir. Tamam. Koş şimdi, koş koş koş. Şuradan. Hemen kontrol odasına gireceğiz. Ama şu notu almadan giremiyoruz. Tamam, şimdi aldık, gir. Girelim. İlk başta girilmiyor, öyle giriliyor. Geçelim şunu. Evet, burada Rod vardı. Key card görevi. Açalım kapıyı. Rod nerede? Nerede bu adam? Bir yerden gülme sesi geliyor. Neredesin Rod? Bu da mı? Aa, yok. Aa, orada. Bir şeyler karıştırıyor. Tamam, o orada dursun. Ben şu mini game yapacağım. Bu mini game yapınca arkadaşlar bize bir tane yay ok veriyor. Onunla Rod'a vurabiliriz. Hop. Hadi yapacağım. Bu ikinci oyunda da vardı. Hop. Hop. Aa. Evet. Güzel yapıyorum. Evet. Aldık. <laughs> Açıp kapadım. Yok değil mi burada? Şöyle gideyim. Oradan gitmiş. Nerede? Aa, orada. Rod. Arkadan vuracağım. Şöyle tam kafasına. Aa! Hiçbir şey olmadı. Alo. Hiçbir şey olmadı. Bir dakika. Bir yerinde dur. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Ben ya da isabet ettiremiyorum. Şu pastaya bas var. He, bari pastaya bas. Bu işe yaramadı. Yay ve ok. Biz bir stola gidelim.
Bir dakika, stola gidip ne yapacağız ki? Stolda parça toplamıştık ki. Bak bakayım. Sen her zaman burada mısın? Tamam, özür dilerim. Geliyor geliyor. Burada bir tane şey vardı. Scooter. Heh, bu. Bu lazım bize. Geliyor mu? Geliyor. Bir dakika. Gider misin Rod peşimden? Geliyor Rod. Burayı açamıyorsun. Geliyor mu? Hala geliyor. Baga girdi bu. At şunu. Kaç. Takıldım. Niye geçemiyorum? Takıldım az önce. Geliyor geliyor geliyor. Kaç. Ne karıştırıyorsun sen burada? Ben de öğrenebilir miyim? Bir şeyler diyor Rod. Ya şurada niye takılıyorum ben? Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır hayır. Lütfen. Oo, içinden geçti. Bir dakika. Bu adamdan kurtulmanın yolu yok mu? Şuradan bunu açamıyoruz. Anladım. Şu merdivenden buradan beni yakalar mı? Yakalar galiba. Yakalar mı? Yakalar yakalar. Bunun içinde saklanacağım. Kapısını açamıyormuş. Pardon, açıyormuş. Pardon, ben açamıyorsun sanmıştım da Rod. Ne oluyor? Ben takılı kaldım galiba. Çık şuradan. Eğilmişim. Buradan nasıl çıkacağımızı biliyoruz. Şunu itiyoruz. Tam tamına şuradan bir şeyler karıştırıyor. Sesinden anlıyorum. Allah aşkına ne karıştırıyorsun orada? Beni görecek. Neyse ben gideyim. Aldık mı? Almışız. Ben bir parkinge gideyim. Tamamdır. Bunu alalım. Arabaya yük koyalım. Ve kaldıralım. Rod ortalıkta gözükmüyor. Evet. Yellow key. Ama bir Rod'un nerede olduğunu öğreneyim. Yoksa arkamdan gelir ve beni dondurur. Kim? Niye her gün orada? Ne var orada?
Ay görmüş. Geliyor geliyor geliyor. Birinci oyunda arkadaşlar şurada anahtar vardı. O anahtarı alıp oyunu bitiriyordunuz. Kaç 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 kaç. O gel. Geliyormuş. Burada ne var? Burada bir şey yok. Geliyor mu? Geliyor. Ben buradan kaçarım. Direkt oradan gelebilirdin. Bari şunu... Etkilenmedi. Etkilendi. Tam burada. Buralarda yerde bir tane daha vardı. Dur arkasından gideceğim şöyle. Sinsice. Burada var mı? Yok. Allah bismillahirrahmanirrahim. Hayır lütfen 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 lütfen. Ya gidemedim. Vent'ten aşağı gidemedim. Tam da vent'e yapıştım. Ne diyorsun Rod? Buradan nasıl çıkacağız? Aa orada. Bu sefer de orayı karıştıracak. Bak burayı bir de crowbar tahtayla kapamış. Neyle açacağız ki orayı? Bir tane eşya bul diyor. Bu ne? Aa crowbar. Bununla mı açacağız? Yok buna tahtalar açacağız. Rod hala karıştırmaya devam ediyor. Ha, buraya açacağız herhalde. Aa evet. Allah bismillahirrahmanirrahim. Ödüm patladı, ödüm patladı. Bismillahirrahmanirrahim. Gelme, gelme. Atarım bunu. Hayır, hayır, hayır. Ödüm patladı. Hadi kaçayım şuradan kaç. Kaçtım. Bu neydi? Şimdi ne karıştırıyorsun sen burada? İçeride mi bakayım? İçeride. Geliyor, geliyor. Elinde bir malzemeyle geliyor. Elinde malzemeyle geliyor. Burası açılmıyor. Timsah vardı orada. Rod'u yerdi. Bakayım. Harbiden elinde bir tane eşyayla geliyor. Sıkıştım. Kapıya sıkıştım. Kapıya sıkıştım. Kapıya sıkıştım. Kaybettim. Kapının içinden yakaladı beni. Pembe odaya beni götürüyor. Ya orada kapıya sıkıştım ki gitmedi. Map'e de basamadım zaten. Evet, bizi dondurma yapacak şimdi. Pembe odaya girdik. Kapattı kapıyı. Pembe odadan hala sıvılar geliyor. You trapping trap in the factory. It's cold, so cold. Soğuk. Ah. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle beraber Ice Scream 7 oynadık. Bitirmeye çalıştık ama yine Rod'a yakalandık her zamanki gibi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.